Saygıdeğer misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, milletin evine, bu gazi mekana hepiniz hoş geldiniz. Engelli kardeşlerimizin, özellikle de sporcularımızın bu özel gününde sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığımız ile Milli Eğitim Bakanlığımıza, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımıza bu güzel buluşmaya vesile oldukları için şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Sözlerimin hemen başında buradaki kardeşlerimle birlikte tüm engelli vatandaşlarımın Engelliler Haftası'nı tebrik ediyorum. Engelli kardeşlerimiz hayatın her alanında sergiledikleri üstün başarılarla, azim ve kararlılıklarıyla hepimize örnek oluyorlar. Özellikle son dönemde engellilerimiz sporun farklı branşlarında dünya çapında iftihar verici başarılara imza atıyorlar. Aramızda bulunan ve her biri birer cesaret timsali olan engelli kardeşlerimizi mücadeleleri, gayretleri, emekleri için özellikle milletim adına tebrik ediyorum. Buradaki sporcu kardeşlerimizin şahsında şanlı bayrağımızı her yerde gururla dalgalandıran tüm sporcularımıza ülkem ve milletim adına teşekkürlerimi iletiyorum. Engelli kardeşlerimizin hayata dört elle sarılmalarından aldığımız ilhamla biz de Rabbimizin hepimize birer emaneti olan engellilerimizin hayallerini gerçeğe dönüştürebilmeleri için hiçbir fedakarlıktan kaçınmıyoruz ve kaçınmayacağız. Her fırsatta ifade ettiğim gibi hangi kökene, inanca, kültüre, sosyal statüye sahip olursa olsun seksen beş milyonun her biri devletimizin nazarında eşittir.
Gerek insanı yaşat ki devlet yaşasın buyuran kadim kültürümüz, gerekse anayasamızda yerini alan sosyal devlet ilkemiz, bize adil olmayı, eşit davranmayı, insanlar arasında ayrım yapmamayı emretmektedir. Bizim siyaset ve devlet anlayışımızda hiç kimse insani vasıflarından, doğuştan gelen özelliklerinden dolayı ötekileştirilemez. Hiç kimse etnik kimliğinden, meşrebinden, fikrinden, hele hele dış görünüşünden dolayı ayrımcılığa maruz bırakılamaz. Hiç kimse bedensel engeli dolayısıyla sosyal hayatın dışına itilemez. Başkaları sırtını dönse de biz engelli kardeşlerimizi asla yok sayamayız. Başkaları görmezden gelse de biz engellilerimizi ihmal edemeyiz. Bilhassa da engelli vatandaşlarımızın cehalet, bilgisizlik, imkansızlık gibi sebeplerle iki duvar arasına hapsedilmesine tahammül gösteremeyiz. Vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes bu ülkenin birinci sınıf vatandaşıdır. İnsanlarımızın tamamının imkanlardan ve fırsatlardan eşit derecede faydalanmasını sağlamak da bizlerin temel görevidir. Bu hassasiyetle seksen beş milyonun tüm fertleri gibi engelli kardeşlerimizin de hiçbir sorun, sıkıntı yaşamadan eşit bireyler olarak hayata katılımlarına büyük önem veriyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığımız ile Milli Eğitim Bakanlığımızın ortaklaşa düzenlediği bu anlamlı program, engelli kardeşlerimizin önündeki maniaları temizleme, irademizin özellikle en güzel örneklerinden birini oluşturuyor. Spor aşkı engel tanımaz diyerek Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı seksen bir ilde beş yüz özel eğitim okuluna farklı engel gruplarına özellikle kullanımına sunmak üzere üretilmiş yirmi yedi bin iki yüz elli dokuz adet spor malzemesi yola çıkıyor. Bugün içerisinde spor malzemelerinin olduğu bu tırları inşallah hep beraber buradan ülkemizin dört bir köşesine uğurlayacağız. Böylece Hakkari'den Edirne'ye, Artvin'den Hatay'a, seksen bir vilayetimizdeki binlerce engelli öğrencimizi spor yapma imkanına kavuşturacağız.
Spor Aşkı Engel Tanımaz projesiyle ayrıca eğitimde fırsat eşitliğini her alanda tesis etme hedefimize de bir adım daha yaklaşmış oluyoruz. Engelli kardeşlerimizin de bu imkanları en iyi şekilde değerlendirerek spor başta olmak üzere hayatın her alanında bizleri gururlandıracak başarılara imza atacaklarına inanıyorum. Bunu Tokyo'da gördük. İnşallah şimdi Paris'te de göreceğiz. Şimdi ben buradan sporcularıma seslensem, Paris'e bu noktada hazır mıyız? Ama bu ses beklediğim cevap değil. Hazır mıyız? Böyle olacak, böyle olacak. Ve inşallah Tokyo'dan sonra Paris'ten bambaşka dolu dolu zaferlerle döneceğiz. E ben de seni seviyorum. Değerli kardeşlerim, spor insan ve toplum sağlığı kadar özellikle engelli vatandaşlarımızın hayata aktif katılımlarını sağlayan çok önemli bir faaliyet alanıdır. Bilimsel çalışmalar sporun engelli bireyler üzerinde fiziki ve psikolojik bakımdan olumlu etkilerinin olduğunu ispat ediyor. Ancak Türkiye'de çok uzun yıllar engelli kardeşlerimiz ya ihmal edilmiş ya da ön yargıların, kalıplaşmış düşüncelerin kurbanı olmuşlardır. Engellilerimize gerekli imkanlar sunulmadığı gibi sürekli yapamazsınız, başaramazsınız denilerek özgüvenleri törpülenmiştir. iki bin iki yılında ülkeyi yönetme görevini üstlendiğimizde diğer pek çok alanda olduğu gibi engellilerimizle ilgili de çok ciddi sıkıntılar vardı. Engelli kardeşlerimizin sorumluluğu çok büyük ölçüde ailelerin uhdesine bırakılmış bir durumdaydı. Engelli vatandaşlarımızın hayata katılmalarını teşvik edecek bütüncül bir şekilde engellilerimizin meselelerini ele alacak, sorunlarına çözüm üretecek bir irade, vizyon ve hassasiyet maalesef mevcut değil. Son yirmi yılda attığımız adımlarla ülkemize ve milletimize yakışmayan bu tabloyu biz kökten değiştik.
Bunu kökten değiştirerek engellilerimizin sorunlarını çözmek, ailelerin sıkıntısını hafifletmek, engelli kardeşlerimizin de bu ülkenin eşit vatandaşı olduklarını hissettirmek adına gerçekten çok güzel işler gerçekleştirdik. iki bin beş yılında çıkarılan Engelliler Kanunu ile eğitimden bakıma, istihdamdan ayrımcılığın önlenmesine kadar engellilerimizi ilgilendiren pek çok konuda tarihi nitelikte adımlar attık. Bununla kalmadık. iki bin on yılında yapılan anayasa değişikliğiyle daha da ileriye giderek engellilere yönelik pozitif ayrımcılığı anayasal güvence altına aldık. Tabii daha da önemlisi engelli kardeşlerimizin bakım evlerine veya benzeri yerlere kapatılmaya gerek kalmadan kendi aileleri yanında ihtiyaç duydukları hizmetleri alabilmelerini temin ettik. Evde bakım desteği, evde bakım yardımı, gündüz yaşam merkezleri, umut evleri gibi özgün uygulamaları biz hayata geçirdik. Ulaşım araçlarından binalara kadar pek çok yerde erişilebilirliği kolaylaştıracak düzenlemeler yaptık. Aynı şekilde okullarda kaynaştırma eğitimi uygulamasını yaygınlaştırarak toplumumuzda empatinin ve sorumluluk bilincinin gelişmesini sağladık. Sağlık problemi nedeniyle okula gidemeyen çocuklarımız için evleri, hastaneleri birer okula dönüştürüyoruz. Ülke genelinde toplam dört yüz elli üç bin özel eğitim ihtiyacı olan çocuk ve gencimize eğitim veriyoruz. Özel eğitim sınıflarında öğrenim gören engelli sayısı da yetmiş yedi bin altı yüze çıktı. Engelli evlatlarımızdan dokuz yüz doksan üçüne hastane sınıflarında, on bin beş yüz elli ikisine de evde eğitim imkanı sağlıyoruz. Özel öğrencilerimize yönelik gerçekleştirilen bir diğer çalışma, destek eğitim odalarının sayısını artırmak ve içeriğini zenginleştirmektir. Bir süre öncesine kadar yetmiş dokuz adet olan destek eğitim odalarının sayısı iki bin yirmi iki yılı itibariyle altı yüz otuz sekize ulaştı. seksen bir ilde on bin destek eğitim odası yapımı için çalışmalarımız sürüyor. Biz sizi yalnız bırakmayacağız. Ne gerekiyorsa bunu yapacağız. Yapmakta kararlıyız.
Üniversitelerimizin tamamında engelli öğrenci koordinasyon merkezleri kurduk. Bunların dışında spordan iş dünyasına, kamuda istihdamdan siyasete kadar her alanda engelli kardeşlerimize daha önce eşi benzeri görülmemiş imkanlar sunduk. Atılan tüm bu adımlar sayesinde engelli kardeşlerimizin özgüveni yükseldi, topluma ve devlete olan güvenleri arttı. Bugün hamdolsun hayatın hiçbir alanında engellilerimiz yok sayılmıyor. Görmezden gelinmiyor. Bilakis el üstünde tutuluyor. Uzun yıllar dışlanan engelli kardeşlerimiz sporda, sanatta, akademide, siyasette artık göğüslerini gere gere ben de varım diyor. Değerli kardeşlerim, engellilerimizin desteklenip kendilerine gerekli imkanlar sunulduğunda neleri başarabildiklerini en net biçimde spor alanında görüyoruz. Daha önce sporun birçok branşında kısıtlı sayıda varlık gösterebilen engellilerimiz bugün sporun her alanında adeta destan yazıyorlar. Rakamlar sporda ülkemizin nereden nereye geldiğini ortaya koymaktadır. Türkiye iki bin Sydney Paralimpik oyunlarına sadece bir sporcu ile katılmış ve hiçbir madalya kazanamamıştır. yirmi sene sonra iki bin yirmi Tokyo Paralimpik oyunlarına seksen yedi sporcu ile katıldık ve ikisi altın, dördü gümüş, dokuzu bronz madalya olmak üzere toplam on beş madalyayla ülkemize döndük. Tokyo iki bin yirmi on üç branş ve seksen yedi sporcu ile Paralimpik oyunlar tarihimizin en fazla sayıda branş ve sporcu ile katılım sağladığımız organizasyon oldu. Sporcularımız dünya, Avrupa ve diğer uluslararası şampiyonalarda birçok madalya kazanarak milletimize büyük gurur yaşattılar. Hiç şüphesiz bu tarihi başarıda devletimizin altyapı yatırımları yanında federasyonlara ve kulüplere verdiği desteklerinde önemli payı vardır. Engelliler spor federasyonlarına verilen bütçeleri her yıl artırdık. Sadece bu yıl dört engelli spor federasyonumuza yaklaşık yetmiş milyon lira kaynak tahsis ettik.
Engelli spor kulüplerimize yönelik desteklerde de hem sayı hem de miktar itibariyle ciddi iyileştirmelere gittik. Geçmişte yıllık yüz elli dokuz bin lirayı ancak bulan yardımların miktarı iki bin yirmi bir senesinde bin yüz bir spor kulübüne altı buçuk milyon lira seviyesine çıktı. Tüm bu destek ve teşviklerin meyvesini sadece madalya sayısında değil, aynı zamanda sporcu sayısında da toplamayı başardık. Engelli sporcu sayısı iki bin iki yılında iki bin yedi yüz altmış üç iken iki bin yirmi bir yılı itibariyle bu rakam kırk beş bin dört yüz kırk bire çıktı. Ayrıca Gençlik ve Spor Bakanlığımıza bağlı tüm spor tesislerini engelli kardeşlerimizin erişimi için yeniden düzenledik. Elbette bulunduğumuz konumu yeterli görmüyor, daha büyük başarılar için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatları ile ilgili hazırlıklarımıza şimdiden başladık. Paris'te hem sporcu sayısı hem de kazanılan madalya itibariyle inşallah yeni bir rekora imza atacağımıza inanıyorum. Spor Aşkı Engel Tanımaz programını geleceğin olimpiyat, dünya ve Avrupa şampiyonlarını yetiştirme yolunda değerli bir adım olarak görüyorum. Milli Eğitim Bakanlığımız ile Gençlik ve Spor Bakanlığımızın işbirliğiyle gerçekleştirilecek bu çalışmanın tüm gençlerimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Engellilerimize verilen bu hizmetlerde emeği geçen gerek başta bakan arkadaşlarım, gerekse tüm elemanlara teşekkür ediyorum. Her biri tek başına büyük bir başarı hikayesi olan engelli sporcularımıza Rabbimden muvaffakiyetler diliyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun diyor. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından ötürü teşekkürlerimizi sunuyoruz. Efendim şimdi müsaadelerinizle uğurlamaya geçelim ve bu uğurlama esnasında bakanlarımızı da lütfen sahneye davet ediyorum. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Derya Yanık, Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer ve Gençlik ve Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu Sayın Cumhurbaşkanımıza burada refakat etmek üzere şimdi sahneye geliyorlar. O esnada ben sizleri bir kez daha bilgilendirmek isterim. Spor aşkı engel tanımaz sloganıyla tam yirmi yedi bin iki yüz elli dokuz adet spor malzemesi gönderiliyor. seksen bir ile otuz tır yola çıkacak. Bugün de yedi coğrafi bölgemizi temsilen yedi tırımız Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla uğurlanıyor. Dileriz ki bu tırlar sevinç, başarı taşısın gittikleri illere. Efendim şimdi sözü size bırakıyorum. Sizin talimatınızla tırlarımız yola çıkacaklar.
Evet. Karşımızda Mehmet Ata Öztürk, Gençlik ve Spor Bakanlığı Eğitim, Araştırma ve Koordinasyon Genel Müdürü, uzmanlık dalı ise engelli sporlar. Mehmet Ata Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Şöyle bir zoom yapalım. Bütün tırlarımızı görelim. Evet, yaklaşık yirmi sekiz bin adet burada sporla ilgili şu anda eşyalarımız var. Bunların içerisinde her nevi futbol topundan tutunuz, basket, voleybol, pimpon, bütün bunlara raketlerine varıncaya kadar hepsi var ve seksen bir vilayetimize bu tırlar ulaşmak suretiyle seksen bir vilayetimizdeki okullarımızda bunları inşallah dağıtımı gerçekleştirilecek. Evet. Buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanım, büyük bir heyecanla, yüksek bir kıvançla, direktiflerinizle, talimatlarınızla inşallah tırlarımızı Türkiye'nin dört bir yanına, seksen bir ilimize uğurluyoruz. İşaretlerinizi bekleriz efendim.
İşareti verdik. Buyurun. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Rabbim kazadan, beladan muhafaza etsin diyoruz.
Amin.
Yolları açık olsun. Spor aşkı engel tanımaz.
Evet, tırlarımız illere, özel eğitim okullarına ulaşırken Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi yine iki değerli kardeşimiz size hediye takdim etmek isterler. Müsaadenizle milli sporcumuz Öznur Cüre'yi ve Konya Karatay Özel Eğitim Uygulama Okulu öğrencisi Ramazan Doğan'ı hediyelerini takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum. Şey yapmadılar. Öznur Cüre, paralimpik sporcuların imzaladığı formayı takdim ediyor. Bu forma Tokyo iki bin yirmi kafilemiz için özel tasarlanan bir forma ve milli takımımızın logo tasarımıyla. Evet efendim, evet efendim, sporcularımızın imzaları yer alıyor ve özel tasarlanmış çok güzel bir forma. Özgürlük, birlik, yaratıcılık ve çeşitliliği ifade ediyor üzerindeki sembol. Şimdi Ramazan Doğan hediyesini takdim edecek. El emeği, göz nuru hazırlanmış bir hediye bu. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, teşriflerinizle onurlandırdınız. Her zamanki gibi sizin himayelerinizde çok özel bir programa burada şahitlik ettik. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Pekala. Ee, milletvekillerimizi, başkan yardımcılarımızı, bu arada Sayın Fuat Sezgin'i de gördüm zannediyorum. Alkışlarınızla buraya davet edebilir miyiz efendim? İstememişlerdi.
Dolayısıyla günümüzü ve programımızı burada noktalıyoruz. Bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanımıza teşrifleri için çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanlarımıza da teşrifleri için teşekkür ederken hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Spor aşkı engel tanımaz.